Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizinle birlikte Aternos'ta şeyler yapacağız işte. Ne yapacağız? İlk önce bir please yazdım ya. Hemen bir pluginlerimize bakalım. Arkadaşlar bugün yine şu Multiverse-Core plugini ve Quick Shop pluginini yapacağız. Şimdi ilk önce ben bir şeye geçmek istiyorum. Bir bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Multiverse-Core ve Quick Shop pluginlerini nasıl yapacağız onu size göstereceğim. Şimdi bu arada bu arkadaşım Aternos'tan açıyorum sunucuyu yine. Çünkü Aternos beleş olduğu için ve Aternos bizlere çok kolay şeyden sağladığı için ondan açıyorum. Arkadaşlar ilk önce biliyorsunuz bir videomu çekmiştim Multiverse-Core plugini ile. Buradaki Word's'ını düzelteceğiz ve şuradaki Quick Shop plugin'deki mesela şuradan şey alalım. Sandık alalım bir tane. Şuradan da abi taş alalım bir tane. Hemen Gmod 0'ımıza geçelim. Gmod 0. Buraya tıkladık. Buraya mesela 30 liraya satıyoruz. Mesela şu nasıl yapılır onu size göstereceğim. Şu yukarıdaki şey nasıl yapılır onu size göstereceğim. Ama ilk önce ben bir quick reload atacağım çünkü hatalı oluyor. Bakalım düzelecek mi? Düzelmesi lazım. Quick Shop pluginini anlatacağım size. Mesela şuradaki selling buy, satmak isteyen, satın almak isteyenleri onu ayarlayacağız. Hemen ben durdurup geliyorum reloadlandığında. Geldim arkadaşlar, reloadlandı şu an. Gördüğünüz gibi burada şey gözükmüyor. Bunu sonra anlatacağım. Şimdi hemen Aternos'umuza geçelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar, şu an Aternos'tayız. Bu bizim sunucumuz. Şimdi buradan dosyalara giriyoruz. İlk önce Multiverse-Core pluginini düzeltmemiz gerekiyor. O yazıyı falan nasıl düzelteceğiz? Şimdi ilk önce burada Aternos değişti bu arada. Dosyaya girdikten sonra plugins klasörüne giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz ve Multiverse-Core pluginini bulup bakıyoruz arkadaşlar dosyasının içine. Hemen gelsin. Evet, buradan config.yml'ye giriyoruz arkadaşlar. Hemen gelsin. Şuradan ben aşağı indireceğim. Aşağı iner misin? Evet. Şu prefix chat format var. Ben hemen göstereyim size. Evet arkadaşlar. Buradaki şu parantez içindeki bütün yazıları siliyoruz.
Böyle kalacak. Ondan sonra evet arkadaşlar, bunu yaptık. Bundan sonra kaydet diyoruz. Hemen kaydedilsin. Minecraft'ımıza geçiyoruz. Buradan hata vermiş. Ben buradan işte yapacağım. Şimdi buradan yazalım. Gördüğünüz gibi böyle hatalı oldu. Hemen biz buradan reload multiverse core yazalım. Olmadı. Buraya hemen mv yazalım. Gördüğünüz gibi mv reload yazalım. Reload all multiverse plugins configs yazıyor. Hemen reload complete dedi. Bakın buradaki yazı gözükmüyor. Şimdi hemen şu Minecraft dünyasından bakın biz burada ne satıyoruz? Taş satıyoruz. Hemen ben buradan göstereyim. Arkadaşlar buraya KS Unlimited yazarsanız ya tıklarsınız, bakın admin shop selling 10.000 yazıyor. Yani 10.000 tane satıyor burada. Taş satıyor 30 dolara. Bazı arkadaşlar nasıl para alacağını bilmiyor. Buradan echo yazarsanız mesela give, reset, set, take. Give parayı veriyorsunuz. Reset parasını tamamen sıfır veriyorsunuz. Set parasını ayarlıyorsunuz. Mesela echo set mesela 1 milyon. Benim param 1 milyon ayarlayacağım şimdi. Ben buradan Hacker Boys 1 milyon yapalım. Şöyle yaptık. Bakın 100 bin verdi bize. 1 milyon dedim. 100 bin verdi. 100 bin ayarlandı bakın. Money yazalım. Bizim paramız 100 bin. Take de parasını alıyor arkadaşlar. Hemen şuradan. Neyse onu yapmayacağım çünkü market bozulur. Şimdi şu üstündeki mesela biz buradan yazıyı okuyamıyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bu üstünde bloğun ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Hemen buradan arkadaşlar plugins klasörüne geliyorum. Hem buradan Quick Shop pluginini bulup buradan config.ylm şeyine giriyoruz arkadaşlar. Şunu hemen aşağı indireceğim. Buradan tam 80. Katmana gelmeniz lazım. Ama bu displays items. Buradan bunu false'u silip true'ya yapmanız gerekiyor ve kaydedip bakalım olmuş mu? Şu anlık olmadı. Hemen kes reload yazın. Bakın blok geldi. Bu işlem bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.